Zorla bir insana da güzellik olmaz yani, ne yapalım. İstemiyorlarsa istemiyor. Kübra'nın babası orada üstümüze geldi. Beni dövmeye kalkıştı. Kübra gerçekten de korktu ve orada bana sığındı. Yani bunu zaten herkes bana dedi. Abdullah biz e, seni haksız buluyorduk ama gerçekten de haklıymışsın. O yüzden kardeşim mutlu olun, huzurlu olun. Arkadaşlar biz zaten mutluyuz. Biz mutluyuz ama bizim sadece ben saygı istedim babamdan ama olmadı. Ben düşünsenize ben sizin o kadar namusunuza küfür etsem, haysiyetinize, şerefinize küfür etsem siz hiçbir şey yapmaz mısınız? Ki benim namusuma kelime ediyor ama namusunu aldım. Bak namusunu aldım ben de bana getirdi namusunu bana bıraktın. Şimdi almak için yalandan yok sosyal hizmetler, yok şöyle, yok böyle. Kübra seni buraya dayınlarla amcanlarla kim getirdi bıraktı bana?
Ya bizzat babam getirdi. E, kasap dükkanına zaten kendisi getirdi.
E, şimdi niye böyle yapıyor? Yani
Ailenle de konuştu zaten. Annenle babanla da konuştu.
ya şimdi he, benim
Yani kendi eliyle hani ben mesela gidip de kendi imkanlarımda gelmedim. Bizzat kendisi arabayla şey.
aşkım, aşkım bak sana demek istediğim şu. Bize geldin ya sen.
Evet.
Hatta senin baban e, eniştemi arıyor. Eniş, eniştem hani yemek verecek yani. Ya bir insan zorla kendine şey yapar mı arkadaşlar? Davet ettirir mi bir eve? Zorla kendini davet ettirir mi? E yok, ben seni davet ediyorum. Senin damadın benim. Senin kızının kocası benim. Ben seni davet ediyorum. Sen bana gel dedim, ben geldim senin evine. Geldim, hiç muhabbetlerle karşılaşmadım. Güzel şeylerle karşılaşmadık ama olsun. E ben de seni davet ediyorum. Senin de gelmen lazım bana. Ama sen diyorsun ki nikah olmadan gelmem. E benim, bu sefer annesi diyor benim orada ne iş? Gerçekten de sıkıldım bu. A, hani e, kayınpederimle de ve ailesiyle de hani böyle muhabbetlere girmek istemiyorum. Ben uzak kalmak istiyorum kardeşim. Sen bir insan bir insanı istemezse yani beni istemeyeni ben de istemem. Diyorsunuz hep dayak, küfür, bıçak çekiyorum. Yani bunlar bunlar. Yani ben de en sonunda böyle güzel bir karar aldım. Ailesiyle ben Kübra'nın kendi ailesi. Kübra ister görüşür ister görüşmez. Kübra ister kalır onlarda ister kalmaz. Ben Kübra'yı özgür bıraktım arkadaşlar. Kübra baba evinde özgür değildi. Kübra markete bile gidemiyordu. Gittiği zaman anca ya babası ya babası hemen git gel derdi veyahut da camdan bakardı. Hızlı ya o, o derece baskı. Kübra diyor ki beni o cehenneme gönderme diyor. Ben gitmek istemiyorum diyor. Arkadaşlar yayında bana bakın, bana orada haksızlık yapılıyor. Ben size bizzat söyleyeyim. Beni oradan yerden yere vuruyorlar. Ben bunu nasıl söyleyeyim? Ben çıkmayacaktım yere. Ben çıktım, hata yaptım. Çıkmaz olaydım ben. Ama şimdi ortada şu var. Ben bugüne kadar yayında hiçbir kere bile ağzımı bozdum veyahut da bir şey yaptım mı yok. Hep karşı taraf e, küfürlü konuşuyor, sessiz alınıyor orada. Küfürlü konuşuyor, şiddet eylemine gerçekleşiyor. Ama o bir şey olmuyor. Ben bir şey dediğim zaman ah yandık. Ben bir şey dediğim zaman yandık. Annem diyor ki kızım diyor, ben diyor şimdi diyor sana hak veriyorum diyor, sana diyor inanıyorum. Niye diyor anne bana inanıyorsun? Baban gerçekten de yani sen ne dersen o diyor, doğru söylüyor. Kendisi, benim kayınpederim düne kadar demiyor muydu? Annesi hep doğru konuşuyor. Annesi ne derse o. Annesi güzel bir insan. Annesi böyle böyle diyor. Bugün de çıkmış diyor ki annesi çete başı. Yani bir dediği bir dediği tutmuyor. Mahkemede diyor ki e, polisler yanlış yazmış diyor. Geliyor beni dövüyor.
Diyor ki ben yolda yürürken diyor beni diyor gördüler diyor, geldiler direkt saldırdılar bana. Ben evimi taşıyorum kardeşim, nasıl görüp saldıracağım ona? Annem ona konum atıyor, git diyor e, Hikmet Bey bakın diyor hani bir şey oldu mu yardımcı olursunuz diyor. Geliyor bizi dövüyor.
Güzel yardımcı oldu.
Yani çok güzel yardımcı oldu. Evimin eşyalarını taksiden dağıttı, her yere attı.
Allah.
Eşimin affedersiniz özel eşyalarını karakollardan topluyorum arkadaşlar. Hiç mi zorunuza gitmiyor? Yani benim zoruma gidiyor. Ben eşimin özel eşyalarını gittim karakollardan topladım. Evimin eşyalarını karakollardan topladım. Biraz empati yapsanız aynı durum sizin başınıza gelse siz ne yapardınız? Geldi evimin eşyalarını karakola tutup sağa sola atmışlar. Ben de gittim eşyaları, karımın eşyalarını or- oradan buradan topluyorum. Namustan bahsediyorlar ama ben e, kızının eşyalarını oradan buradan topluyorum. Peki bu mu namusluk yani?
Sana böyle kelimeler kullanıyor. Sana yani bence Hikmet Bey'in damadı. Ama kendi de kalılıyor aslında.
Aynen. Kendim de karalıyor yani kısacası bak çok güzel konuştun aynen. Arkadaşlar benim mapus arkadaşım e, çıkı- çıkıp da yorum yapacak kadar e, mapus arkadaşım olmadı. Ben genellikle hep ibadetle e, zamanımı geçirdiğim için ve o çıkıp cezaevi arkadaşlarım hepsi yalan. E, babaannem mezardan çıkıp gelmiş, haberim bile yok. <laughs> O, o bile yalan.
Hayır.
Ablam, bacım, eski sevgilim, eski sevgilim nenem yaşında. Yani nenem yaşında derken bir tane yaşlı teyze çıkmış.
Hatta olmayan eşin de çıkmış.
Abdullah, e, Abdullah benim eski nişanlım diyor. E kardeşim sen Abdullah benim eski nişanlım derken yüzünü gizliyorsun. Hiç utanmadın mı o kapasitede kapalı bir kadınsın, bir de yorum yapıyorsun. Yani nereden baksan altmış yaşında bir kadınsın yani hiç utanmadın mı?
Abi montaj yapıyorlar.
Montaj hepsi montaj, prim almak için.
Yüzü fluluyorlar. Birisi seslendiriyor.
Videoları izlen, izlensin diye, videoları izlensin diye YouTube'da böyle bir yalan söylüyor.
Bir de en basit bir şey ki mesela biz ilk programa çıktığımızda annemle babamın resmini verdik. Orada mesela benim annemi gösteriyor.
Ha, ha, aynen.
Çalışın ya suratı da böyle buluşuk. Yani benim annem idi.
Aynen.
Mesela siz programı ilk izlediğinizde zaten fotoğrafını gördünüz.
Hayır şuradan söyleyeyim. Annen, annen geldi değil mi dün? Kendini göstermedi değil mi?
Evet.
Kaldı ki bu e, yalan haberde annesi yayın açıyor kendine. Yani yayın bir açan bir insan A T V'ye geldiğinde kendini göstermez mi? Gösterir.
Mantıken. Çok güzel, çok güzel bir şey değil.
Yani e, bundan ne göstermez? Derya Hanım teşekkür ederim. Can sağ olasın.
Çok güzel bir yerden şey konuya açıklık getirdin.
Yani teşekkür ederim lütfen.
Rica ederim. Hmm. Leşme. <laughs>
Şifa olsun.
Leşme.
Derya Hanım sağ olasın ya. Teşekkür ederim gerçekten.
Çok tatlısın.
Abi donut lazım bize. Donut gönderen var mı? Donut. Donut görevini tamamlamamız lazım arkadaşlar. Donut görevini tamamlarsak seviye atlayacağız inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Teşekkür ederiz.
Şimdi benim dişim yine ağrımaya başladı ya. Dişim ağrımaya başladı. Ben yine zeytin koyayım dişime.
Evet. Zeytin güzel bir antibiyotik. Siyah ince.
Yani
<laughs> Güzel ama. Teşekkür ederim, o senin kalbinin güzelliği. Ya ben orada o kadar karpuz yemezdim ya. Bağımlılık yaptı karpuz bana.
güzel seçim değil mi? Tatlı biraz karpuz.
Bayağı güzelse ben o kadar karpuz yiyen insan değildim.
Ben karpuzu çok seviyorum aşkım. Karpuz bir de full sulu ya. Bak spor yaptığım zaman direkt bir, bir yarım karpuzun hepsini yiyorum. Protein versin diye, liflerimi açsın diye. Bir ip atlayışta direkt on bin tane ip atlıyordum. yüz yirmi kilo göğüs basıyordum.
Hı? Vay.
Cezaevindeyken yüz yirmi kilo.
Maşallah, nazar değmesin. <laughs> Tahtaya.
<laughs> Amin. Ama şimdi yüz yirmi kilo basamam. Şimdi bassam bassam yetmiş seksen kilo basarım, kolları açmam lazım. Şişirmem lazım tekrardan.
Neyse. Toparlanacaksın ama bu astım seni çok şey yaptı.
Aslım, aslından da yavaş yavaş kurtuluruz işte Melih.
Evet. İşte toparlanıyorsun. Biraz kekle böyle ağırlık verelim ki biraz biraz sana kilo aldıralım.
Çekme görüyor zaten kilo.
Şöyle bir on beş yirmi kilo
Belki hay, şey, chat chat'teki arkadaşlarımızın yanına gideriz.
olur.
Onlar bize çay kahve ısmarlar.
Olur, niye olmasın?
Güzel muhabbet ederiz.
Güzel insanlarla tabii.
Sonra onlar bizim yanımıza gelir, biz onlara ısmarlarız.
Güzel insanlarla TikTok'tan tanıştık. Sonra benim çalıştığım markete geldi. Oradan güzel bir dondurma yedik. Sonra çok güzel bir arkadaşlığımız başladı. Sonra sevgili olduk. Sonra evlendik. Sonra çocuğumuz oldu. Nasıl özet aşkım? <laughs>
Evet, çok güzel. Anladım ha.
Tam imam nikahı ile evlendik. İmam nikahı nikah değil mi? Diğer nikah işlemlerini de gerçekleştiriyoruz zaten. Kanımızı da verdik. Jack da teşekkür eder hediye için. Eşim Koç burcu, ben de pardon, eşim Boğa burcu, ben Koç burcuyum. İnşallah Allah sizin mutluluğunuzu da daim etsin.
İşim çok kötü abi, boş ya.
Yani babam yayını izleyebilir. Sonuçta serbest bir platform. İsteyen yayını izleyebilir. Biz kimseden çekinmiyoruz ki.
Çekilecek hareket yapmıyoruz aşkım. Değil.
Aynen öyle.
Ha. Erikler fena güzel ha.
<laughs> Seni soruyorlar neredesin diye.
Ha buraya şu bulaşıkları bir tamamlayayım bir. Şu, şunları makinemizi şu karpuzu da karpuzu koyayım. Geliyor. Sonra karpuz oluyor biliyor musun dolaba koyduğun zaman aşkım? Olmasın böyle.
Hı.
Evet, kesil, kesiliyor sonra.
Çocuk gelişimi okudum.
Şarj var.
Şarj. Nerede? Ha burada.
Şarjım bitiyor.
Telefon. Bak kolyeyi bana eşim almıştı hediye olarak. Şey yorumları açabilir misin? Yani yorumları kapatıyorlar ama aşkım ben bir şey yapmıyorum.
Mehmet Yıldız aç sana zahmet olsun. Aç kral. Aç, kapatacağız şimdi bir şey yayını.
Yani bak
Yarın tam tesettürlü güzel bir yayın yapacağız. Sıkıntı değil.
evet inşallah.
Bugün Arife, bugün
Allah sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, güzel bir bayram geçirmenizi de nasip etsin.
amin amin.
İyi bayramlar. Buldum.
Ne diyorlar?
Seni soruyorlar. Nerede diyorlar. Sen kendini ne kadar çok sevdiriyorsun. <laughs> Ama sevilmeyecek bir insan da değilsin. Çünkü çok güzel konuşuyorsun.
Aşkım ben ben saygısız bir insan değilim. Güzel konuşmayı seven bir insanım. Güzel davranmasını severim, güzel konuşmasını severim. Çünkü Yaradanımdan ötürü Yaradanım her şeyi güzel yaratmış.
Ama bir diksiyon eğitimi almış gibi bir şeyim var.
Hayır, anladım.
Yok biliyorum da hani konuşma tarzın böyle şey yani. O şekilde yani güzel konuşuyorsun. Ya mesela senin gibi güzel bir şekilde konuşmayı isterim yani. Konuşma tarzın çok hoş.
Konuşman senin de güzel.
Teşekkürler lütfen.
Saygılarımı lütfen.
<laughs>
Ben de sana hayranım. Senin merhametli olmana, insan olmana, güzel konuşmana, güzel davranmana. Yani
Ya bugün yayında mesela bilmiyorum, öyle şeylerde ben çok şeyim ya, takıntılı.
olsun. Anlaşabiliyorsak ne mutlu bize.
<laughs> Tabii ki.
Bazen konuşmayarak da gözlerimizle de anlaşabiliyoruz.
E, yüzüm gülüyor çünkü mutluyum. Allah size de mutluluk, huzur nasip etsin inşallah.
Abi <clears throat> şu karpuzları poşete koydum. Çünkü soluyor ya dolapta. Aynen kaş almada üstüme tanımam. Kaş güzel alıyorum kardeşim.
Evet.
Aynen. Game teşekkür ederim. Aynen.
Evet, çok kuaförlükle ilgili soruyorlar.
Ne?
Kaş, diğer şeyler.
Yok kaş, kaş almasını biliyorum. Saç kesmesini biliyorum. Boya yapmasını biliyorum. Biliyorum işte bir şeyler.
On parmağında on marifet, tantuncilik.
Aynen. <laughs> Dur ki biraz utandırma beni şimdi. Betül teşekkür ederim. Sağ olasın. on iki, on iki teşekkür ederim dan, dan için.
Geliyor.
Allah razı olsun. on iki rekor mu kıracak?
On üçte kaldık.
<laughs> Teşekkürler on iki, sağ olasın. Yani arkadaşlar bugün <clears throat> arkadaşlar bugün yani yayını biraz açtık. Yani mutluyuz, huzurluyuz. Allah razı olsun. Onun dışında yayını kapatacağız.
Evet, üç tane daha geldi. Fatoş teşekkürler.
Koyun gözü. <laughs> on iki teşekkür ederiz. Sağ olasın dan için.
Yok, kaş almayı ben niye kıskanayım ki? Sonuçta kaş iştir yani bu. Yani orada sanatını <laughs>
İşte şimdi kıskanmıyor şimdi. <laughs> Daha önce diyor alamazsın. <laughs>
çaktım olsun.
Ya. Fatoş teşekkür ederim. Sağ olasın. Sumiye teşekkürler. Sağ ol lütfen.
Ama bir kaşı şekillendirmek tek seferde olmuyor değil mi her kaşı?
on iki iyi geceler, iyi geceler şey mesaj, mesajı gönderdi.
Yani teşekkürler.
Yani bazen iki üç ayda şekillendirmekte zaman alıyor değil mi?
Teşekkürler, sağ olun lütfen. Kaş biraz zor. Evet ki sen de denediğimiz zaman Kübra'nın biraz kaşları biraz kalındı. Tam istediği kaşları çizdim ona ama o da bu kolay süreçte değil yani. Çünkü kaşın çıkması lazımdı. Kaş çıkarken ee, tam şeklini vermemiz lazımdı yani.
Bir de sağ sol da eşit ayarlamak da çok önemli. Yani
Uçları, uçlara girdik, buraları falan girdik. İşte buradan biraz kısıyoruz, şu alta iniyoruz, şu alttan da şey yapıyoruz.
o, o yani kaş deyip de geçmek lazım. İnsanın bakışlarını bile etkiler yani.
Tabii.
Yani bir şöyle alınca kızgın olur.
on iki teşekkür ederim. Aynen.
Şuradan alırsan çok böyle masum gibi durur.
Masum olun aynen.
Yani ortasını bulmak gerekir.
Ben de tam ortasını buldum işte aşkım. Çekler, teşekkür ederim, sağ olasın. on iki teşekkür ederim, sağ olasın hediyeler için. Arkadaşlar Allah kesenize bereket eylesin. Sağ olun lütfen. Ee, vallahi ne dileğiniz varsa kabul olsun.
Amin. İnşallah.
Ki böyle güzel, ben diyorum abi bizim sev, sev, sevenimiz kadar sevmeyenimiz de var. E, sevmeyenimize saygılarımla diyorum, sevenlerimize Allah razı olsun diyorum. Her şey karşılıklıdır yani.
Aynen.
Bugün siz bize, yarın biz size. Ya ben isterim gelip gidelim birbirimize arkadaşlar. Zaten yakın yerde oturuyoruz, Esenyurt'ta oturuyoruz. Yani birbirimizi her türlü görürüz. Niye muhabbet etmeyelim ki abi? Yolda gördüğümüz zaman kardeşim nasılsın, iyi misin?
Ya karşılaştıklarımız da oluyor.
Yani pikniğe gittiğimiz zaman gelin abi karşımıza.
Veya karşılaştıklarımız.
Yani iyi kötü bir, bir sofrayı tabak koyacağız. Veyahut da bir beş altı tane tabak koyacağız.
Yani ekmeğimizi de paylaşırız her zaman.
Çok mu? Biz paylaşımcıyız arkadaşlar. Paylaşmayı severiz. Nikah nikah gidiyor gidiyor. Nikah kısa bir zaman sonra geliyor. Tüm işlemlerini yaptık.
Evet.
Allah'ın izniyle inşallah bir şeyler olacak. Yani zeytin iyi geldi.
Zeytin iyi geldi mi yani?
Diş, arkadaşlar dişiniz ağrıyorsa zeytin koyun. Zeytin koyduğunda o zaman görürsünüz.
Acaba onun tam nasıl bir fayda?
Su, tuzlu su da aşkım tuzlu su da bak gargara da yapıyorsun ya değil. Gerçekten de zeytin kesiyor. Ki sen buna şahit oldun yani. Nasıl terliyordun, zeytini tam koyduğun zaman bitiyor.
Tuzlu su o zaman çok derin e, diş çürüklerine iyi gelmiyor. Biraz daha hafif şeylere.
Yani bilmiyorum ama zeytin daha iyi. Direkt kapatıyor. Hava almasını mı ne sağlıyor?
Mesela ekmeği de ben denedim ama ekmek bir süre sonra eriyor. Çünkü ağızda ıslanıyor artık.
Meydan. Şimdi ağzı olan konuşuyor arkadaşlar. Ağzı olan konuşsun. Bir şey olmaz.
Hı hı.
Aynen kısıtlayacak.
Ha, bugün o programda şey de oldu.
Kübra, Kübra'nın Kübra'nın hiçbir e, engelliliğe, hiçbir vasisi veyahut hiçbir e,
Sen biraz çıktın ya işte. Kötü bir şey mi yapmışsınız? Ayıp bir şey mi yapmışsınız? Biz aile kurup yuva kurmak istedik. Biz kötü bir şey mi istemiş?
Babanın iftiralarına, yalanlarına inanıyor. Sayın babacığım, birincisi doğsun, ikincisini sana en kısa zamanda müjdeyi vereceğim, tamam mı sayın babacığım?
İkinci erkek olursa adını ne koyacağız?
Hikmet niye? Sayın Hikmet niye koyacağım kızımın adını? <laughs> Sayın babacığımda da birazcık hareketler değişik de ondan dolayı. E çünkü yalan konuşuyor. Doğru konuşsa adamla da öveceğim onu ama yalan konuştuğu için hanımefendiliğiyle övüyorum onu. Babanı bitirdim daha. Baban daha ben de hayatta bu ara, bu saatten sonra babam benimle bir araya gelemez. Anca pazartesi nikahı kıyarım. Sen babanlara git, babanlar bize gelmesin. Beni yanlış anlama. Ben babanı görmek istemiyorum hayatta. Babanla işim bitti. Artık ona sevgi saygı beslemiyorum. Benden uzak Allah'a yakın. Sana yakın olsun, benden uzak olsun. Ben ne çocuğumu veririm ne ben gelirim. Göremezler. Kalkıp da çocuğa farklı davranamaz. Çünkü ben öyle insana hayatta çocuğumu da emanet etmem. Yani hayatta çocuğumu emanet etmem. Çocuğumun psikolojisini bozar. Çünkü yalan yanlış hareketleri var.
İşte pazartesi, pazartesi gideceğiz inşallah. Zaten yani büyük kısmını hallettik işte. Onun diğerlerini de halledeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Biz mutluyuz. Biz çocuğumuza aslanlar gibi de bakarız. Kimseye de ihtiyacımız yok. Ben çocuk gelişimi okudum. Biz her türlü çocuğumuza da bakarız ki benim e, daha önceki bilmiyorum, programda taş boyama olanımı da görmüşsünüzdür. Eşim zaten pek çok alanda kendini çok güzel bir şekilde mesleki yönden de geliştirdi. Yani biz her türlü hayatımızda da tutunuruz yani. O yüzden siz bizi düşünmeyin, siz kendinizi düşünün. Kendi kesenize bakın, olur mu?